İyi.
Ha. Hepiniz hoş geldiniz de.
Ben de turba bayılıyorum ya. Sen seviyor musun turbu?
Hepiniz hoş geldiniz.
Ben fazla sevmiyorum da bizim adam çok seviyor.
Bugün Minecraft'a geliyoruz.
Oo. Çok bir de tatlı bir turp.
O yüzden bir like'ınızı bekliyorum.
Ha.
Biz çatır çutur yiyoruz.
Ama kümesi çok
Evet.
Hemen başlayalım.
yemiş de ben sevmiyorum. Annem de çok severdi benim.
Şuraya girek.
Değil mi?
Nasıl doğruyor bilmiyorum.
Limon.
Merhaba.
Annem de çok seviyor. Bizim adam da seviyor da ben de değişik geliyor tadı bana.
Ay.
Çatır çatır yiyor bizimki. Aslında çok yarayışlıymış biliyor
<laughs>
Çok sağlıklı.
musun?
Evet.
Çok sağlıklıymış da ben... Ne oldu?
Video çekiyor video.
Yapacak ya.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Abi geç mi geliyor?
Aa.
Şeye gidecekmiş.
Erkek ya.
Sana dedim ya şey telefonu satmış diye.
He.
Telefonun parasını almak için parasını alamıyor.
Ay.
He. Adamın yanına mı gidecek?
Yok, yukarıya çıkıyor. Patronların firma sahibinin yanına çıkıyor. Onlara onu söyleyeceklermiş.
Hmm.
Az bir dakika. Müzik açmadan olmaz tabii.
Diyor ki yani 10 aydan beri de abi sene oldu neredeyse.
Müzik.
Allah.
Ne 10 ay? Bir sene oldu tabii ya. Böyle kesemiyorum, korkuyorum. Kayarmaya da elimi keserim diye.
Aynen, nasıl rahatlıyor?
Zaten kanama başladı elimde.
Yine mi keder ama artık yeter.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Az önce sıkıntı oldu. Ben şimdi şehrime gidiyorum. Şehrim ne taraftaydı arkadaşlar bilmiyorum ki. Aha. Bir sürü ev yaptım resmen arkadaşlar. Şimdi bu evleri ne yapalım? Her yerde ev var. Arkadaşlar bir like'ınızı bekleyin. Bir dakika. Ses geldiği için arkadaşlar olmadı. O yüzden hala gezelim. Bunlar var. Boş. Boş değil de azıcık fazla da. Yani bir 30, 40, 50 tane yer vardır. 2 milyar bin. Arkadaşlar ne yapsak ya?
Ne yapsam, ne yapsam? Aha, buldum. Arkadaşlar, siz 2F sınıfını biliyorsunuz mu? İnönü İlkokulu, Kuzey Yıldız Mahallesi. Orası benim okulum. Bilmiyorum.
Korkma ya.